Sayın seyirciler, Başbakan Erdoğan hafta sonu Kızılcahamam kampında öğrenci evleri ve karma yurtlarla ilgili söylediği sözleri teyit etti. Partisinin hem meclis grup toplantısında teyit etti hem de Helsinki'de düzenlenen basın toplantısında. Başbakan Erdoğan grup toplantısında ne demişti? Sayın Erdoğan muhafazakar ve demokrat bir iktidar olduklarını savunarak kız ve erkek öğrencilerin aynı evlerde kaldığı ihbarlarını bir kenara atamayacaklarını kaydetti ve ekledi. Valiliklerimiz de emniyet teşkilatlarımız da bu tür ihbarları değerlendirip üzerine gidiyoruz. Bu açıklamaların ardından öğrenci evleri konusunu Akşam Ajansı'nda konuğumuz olan İlim Yayma Cemiyeti Genel Başkanı Sayın Yusuf Tülün'le değerlendireceğiz. Hoş geldiniz Sayın Tülün öncelikle.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, ben de size iyi yayınlar diliyorum. Sayın Başbakan, az önce Finlandiya'daki canlı yayını verdik. Mevkidaşıyla yapmış olduğu basın toplantısında da bir gazeteci sordu. Ama kimsenin özel hayatına müdahale etmiyoruz. Bu nereden çıktı dedi Sayın Başbakan. Ama meşru hayat var, gayrimeşru hayat var dedi. Öncelikle Sayın Başbakan'ın bu açıklamalarını nasıl değerlendirmek gerekiyor?
Bence yerinde açıklamalar, endişeye mahal olmayacaktı açıklamalar. Ama Türkiye'de bakıldığı yerden görülmek istenen şeylerin yorumu yapılıyor. Bir de maksatlı olarak kullanılma ve değerlendirilme maksatları da tabii devreye girince biraz işler karışıyor. %50 civarında oy almış bir partinin genel başkanı ve bir hükümetin başbakanı tabii ki oy aldığı, destek aldığı demokrasinin de reddedilmeyecek unsurlarından olan, cumhuriyetin varlığını dolduran, içini dolduran cumhurun da sesine kulak verecek. Ülkede bu topraklarda yaşayan insanların değerleri var, hassasiyetleri var. Bu konuda kendisine de gelmiş eğer şikayetler varsa, bu konuda serzenişler varsa bence açıklamalarda zaten değerlendireceğiz söz konusu var. Bir de biraz evvel izlediğimiz haberde de Finlandiya'dan da seslendiğinde de işte görevler vardır, yasalar vardır. Yasaların verdiği yetkilerle o görevler yerine getirilir diyerek çerçeveyi de çizmiş oluyor Sayın Başbakan. Evet. Bence burada işte meşru ve gayrimeşru tanımlamalarını bile birlikte yaşadığımız bireyler oluşturur. Yani siz toplum olarak değer yargılarınız içinde ortak paylaşmalarınızda meşruyu ve gayrimeşruyu da siz oluşturursunuz. Sonra bunları yasalaştırırsınız. Kabuller ve redler de zaten siyasi partilerin hayatları içinde oylamalarla da bir anlamda teyit edilir. Bence Sayın Başbakan bir hassasiyetin altını çiziyor ve buna kayıtsız kalamayacaklarını ve ilgileneceklerini söylüyorlar. Tabii burada daha ziyade gencecik yavrularımız, 18-20 yaş bandındaki yavrularımızın istikballeri söz konusu. Her şey zamanı geldiğinde yaşanacaktır. Önemli olan yanlış bir şeyin yaşanmaması, bir yanlışlığın yapılmamasıdır. Toplumun Özellikle anne babaların üzülmemesidir. Bundan rencide olunmamasıdır. Bireysel hayatın da korunmasıdır. Kimliklerin ve kişiliklerin de korunmasıdır.
Keza bugün Başbakan Yardımcısı Sayın Bülent Arınç da buna temas ediyor. Özellikle kız çocukların mağduriyetine temas ederek konuşuyor. Yani bu anlamda çok genç yaşta işte üniversitede okuyorsun, kız erkek bir arada, kızlar için ileriki yaşantılarında sıkıntı doğurabilecek şeylerin önünü almak babında böyle bir düzenleme olursa da bunun için hayata geçirmek istediklerini söylüyor.
Elbette. Elbette. Elbette ama kızlar kadar erkekler için de geçerli. Yani bakın biz birçok şeyden de rahatsız oluyoruz.
Tabii. Tabii.
Yani bu toplumda ikinci evliliklerin veya evlilik dışı yaşamların, birlikteliklerin herkese rahatsızlık verdiği hepimiz için gerçeklerdir bunlar. Sadece bayanlar için. Elbette bayanlar için daha farklı algılamalar var ama rahatsızlıklar var ama erkekler için de hoş bakılmayan da durumlar da var.
Evet. Tabii.
O yüzden bu bir uyarıdır, bu bir koruma ve kollama, bir içgüdüdür. Ben sivil toplum kuruluşunun bir yetkilisiyim, başkanıyım. Ne bir siyasi partinin yetkilisiyim ne de sözcüsüyüm. Sayın Başbakanımızın sözlerini siyasi anlamda değerlendirecek bir noktada da değilim, haddim de değil. Ama bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bir de lojistik destek veren, tabii lojistik destek veren, tabii bu değerler manzumesinde toplumumuza hizmet vermeye çalışan, misyonunu ve vizyonunu toplumumuzun hassasiyetlerinden almış, 1951 yılında kurulmuş en köklü sivil toplum kuruluşlarından birinin başkanı olarak tabii meseleye sizin sorunuza yaklaşıyorum.
Toplumsal duyarlılıklar, örf ve adetler, evet. Bunlar anlamında, değerler anlamında, evet.
Bir anne ve baba İstanbul gibi örnek yaşadığımız ili verirsek, İstanbul'da üniversiteye kazanan evladını getirip de burada hiç tanımadığı bir şehirde, hiç tanıdıklarının olmadığı bir şehirde okuluna kaydını yaptırdıktan sonra nereye bırakacağının endişeleriyle İstanbul'a geliyor. Güven duygusu çok önemli Özge Hanım.
Tabii.
Eğer güvenebileceği bir ortam bulur da güvenebileceği kişilere evladını bırakıp dönerse gözü arkada kalmıyor. Ama biz çok kötü örnekler de yaşadık.
Tabii, tabii.
Geçen sene bir kızımız yurtlarda kendisine yer bulamadığı için, bütün müracaatlarında boş çıktığı için müracaatlarının arkası bir bahçeli evlerde, bir kira evde, bir kiraladıkları evde kalırlarken arkadaşlarıyla çok vahim bir hadise yaşadılar. Ama bu vahim hadise sadece İstanbul'da yaşanmadı. Yine Anadolu'da biz kampanyalar açıyoruz. Çok doğru kampanyalar, çok güzel kampanyalar. Haydi kızlar okula.
Evet.
Bunu çeşitli kesimler açtı. Sadece bir düşünceye mensup olanlar değil. Evet. Fakat bir gerçek daha var. Özellikle Güneydoğu'da ve Doğu'da anne ve babalar, özellikle de köylerde yaşayanlar, eğer çocuklarını okutacakları, altını çizerek söylüyorum, özellikle kız çocuklarını okutacakları, güven duydukları ortamlar yoksa kendi ilçelerine bile çocuklarını yatılı olarak kalacak şekilde göndermek istemiyorlar. Ve maalesef istemediğimiz sonuçları reel olarak, bir gerçek olarak Anadolu'da yaşıyoruz, Güneydoğu Anadolu'da.
Tabii dünyanın bin bir türlü hali var.
Tabii akrabalarının, çok güvendikleri insanların evine gönderdiklerinde yaşadıkları çok olumsuz, çok nahoş örnekler var.
Tabii her şey olabiliyor. Tabii. Tabii.
Tabii ki bunları genelleyemeyiz ama bu örneklerde yaşandı. Dolayısıyla burada bu konunun hassasiyeti bence toplumun hassasiyetidir.
Anne babalardan da öte çıkan bir hassasiyettir. Herkes özellikle kız öğrencilerin üzerinde titreyen bir yaklaşım içindedir. Onları korumacı bir yaklaşım içindedir. Tabii ki 18 yaşına gelmiş yavrularımızın da kendilerine ait kararları vardır. Özgürlük hakları vardır. Ama bir şey söylemek istiyorum bu alanda.
Ha, onu diyecektim. Yani onun sınırı olmalı mı?
Buyurun.
Şimdi 18 yaş, reşit yaş, kız erkek içinde öyle. İşte üniversiteye adım atılıyor. Dolayısıyla bu işte tam da bu noktada itirazlar geliyor.
Önemli bir geleceğe adım atılıyor.
Bu durumda aynen yaşam tarzına bu anlamda mı müdahale? Yani özgürlüğüm kısıtlanıyor mu diyor bu gençler. Ne diyeceksiniz?
Şimdi yaşam tarzı bir kere kişilerin kendi tercihleriyle ilgilidir. İnancıyla çerçeveyi belirleyebilir. Kültürüyle çerçeveyi belirleyebilir.
Evet.
Gelenekleriyle, örf adetleriyle belirleyebilir. Bu bir Türkiye'li olduğu gibi dünyanın çeşitli bölgelerinde yaşayan Alman, İngiliz, Fransız, Amerikalı herhangi bir ülke mensubu, bir ırk mensubu da olabilir. Kendi örf ve adetleriyle de belirleyebilir. Ama bilmemiz gereken bir şey, benim şahsen savunduğum bir şey var.
Evet.
Benim özgürlüklerimin sınırı sizin özgürlüklerinizin sınırındadır. Ben saygı görmek istediğim kadar size saygı göstermek mecburiyetindeyim. Bu temel ilke olması lazım. Yani biz özgürlüklerimizin sınırlarını belirlerken karşı tarafın da özgürlüklerini gözetmek mecburiyetindeyiz. Hele hele birlikte yaşadığımız, devlet olduğumuz, hükümetlerle yönettiğimiz, parlamentolarla yönettiğimiz, seçim sistemleriyle belirlediğimiz ortamların içinde de bence bu temel prensipleri asla göz ardı etmemeliyiz. Şu anda ben yapılan açıklamalara bir bakıyorum. Bir de sanal medyada işte 24 saattir olan konuşulanları şaşkınlıkla da biraz da izliyorum.
Evet. Baktığınızda ne gördünüz?
Yani ağzımızı...
Yani nerede size göre ajitasyon yapılıyor?
Bakın çok ileri örneğini vereceğim, uç örneğini vereceğim. Şimdi aklımıza geleni ağzımızdan çıkanı da kontrol etmeden salı verirsek böyle, Cumhuriyet'in değerlerine falan karıştırırsak bu iş olmaz. Bakın cumhur, cumhuriyet. Biz biraz bilimsel de olmak zorundayız. Biraz gerçekleri bilim alanına da taşımalıyız. Hocalarımıza değer vermeliyiz. Bir şeyi bilenine, uzmanına sormalıyız. Cumhur halktır. Cumhur yaşayanların toplam iradesidir. Şimdi cumhurdan yönetenlere bir irade gidiyorsa, bir istek ve arzu gidiyorsa, bu yönetenler hükümet olabilir, bu yönetenler parlamenterler olabilir, bu yönetenler akademisyenler olabilir. Onlar da bizim çocuklarımızı yönetiyorlar.
Bunu hayata geçirmek zorundalar. Yani bu mağduriyeti irdeleyerek, istişare ederek elbette.
İrdeleyerek, irdeleyerek, inceleyerek, varsa tabii ki paylaşarak, arada bir şey varsa, kaçan bir taraf varsa, eksilen bir taraf varsa onu tamamlayarak, düzelterek bunu tamamlamak zorundalar. Biz Cumhuru asla kaybetmeden, Cumhuriyeti asla reddetmeden, kimsenin de tekeline bırakmadan hep beraber.
Evet, evet.
Siz burada görevinizi yaparken, ben sivil toplum olarak orada görevimi yaparken, simitçi simitini satarken, otobüs şoförü otobüsünü kullanırken hepimiz Cumhuriyete sahip çıkmak zorundayız.
Sayın Tülün, şurada şunu özellikle sormak istiyorum.
Hepimiz burada yaşıyoruz.
Özellikle sana alemde yazan işte o tweetlerden, işte çıkan haberlerden yola çıkarak.
Evet.
Yani acaba şöyle bir toplumda refleks mi gelişmiş işte yıllar boyunca? Çünkü Türkiye birçok eşikten atladı. 2 hafta öncesinde başörtülü vekillerimiz de meclise girdi. Dolayısıyla şimdi bambaşka bir Türk siyasi yaşantısına adım atıldı.
Evet.
Yani Türk siyasetini elbette ki etkileyecek ama geçmişteki o yasakçı tırnak içindeki zihniyet acaba insanlarda o sanal alemde yazanlarda bu mu etken? Yani böyle bir şey, biz işte bak asıl yasakçı zihniyet böyle mi tezahür edecek diye bunun üzerinden bir ajitasyon dönüyor, bir kaşıma var.
Evet.
Bütün bunlara verilecek cevap ne olmalı?
Yani tabii ben kişisel görüşümü paylaşacağım, altını çizerek söylüyorum.
Lütfen, lütfen. Tabii.
Biraz evvel söylediğim o temel ilkelerimden yola çıkarak, şahsi ilkelerimden yola çıkarak söylüyorum. Biz ötekileştirmeden şikayet ederken eğer kendimizin de ötekileştirdiğinin farkına varamazsak Özge Hanım, en büyük hatayı kendimiz yapıyoruz.
Evet.
Hepimiz çok dikkatli olmak zorundayız. Bireysel hayatımızı yaşıyoruz ama bireysel bir dünyada yaşamıyoruz. Birlikte bir dünyayı paylaşıyoruz. Sokağı paylaşıyoruz, okulu paylaşıyoruz, görev alanlarımızı paylaşıyoruz. Bir tek basın mensubu siz değilsiniz, arkadaşlarınız var.
Tabii.
Bir tek sivil toplum kuruluşu mensubu ben değilim.
Biz değil. Tabii.
Benimle beraber binlerce var.
Elbette.
Dolayısıyla bir öğrenci başı kapalı değil. Birçok öğrenci var, başı kapalı olmayan da var.
Elbette.
Yani bunu bütün başı kapalı ve başı açık vatandaşlarımız genelinde örnek vermek istiyorum.
Açık diye yenildi.
Öğrenciler üzerinden vermek istiyorum.
Tabii.
Milletvekilleri de öyle.
Evet.
Ama biz yıllarca bir takım yanlışlara şeklen takıldık ve olmaz dedik. Bakın ben başka bir şey söyleyeyim size.
Şimdi yine aynı şey mi oluyor? Şimdi bu önemli de o yüzden ben onu cımbızlamak istiyorum haberci olarak.
Aynı şey ne zamandan beri oluyor? Müsaade ederseniz bir örnek vermek istiyorum izninizle.
Ya evet. Lütfen.
Bakın biz yıllarca sanat sanat içindir, sanat halk içindir tartışmalarını yaşadık bu ülkede.
Ya evet.
Ve baktık ki sanat halk içindir diyenler istedikleri sonuca gidemiyorlar.
Evet.
Halkın taleplerini dikkate almak mecburiyetindeler.
Tabii.
Halkın taleplerini dikkate almazsa sanatlarının karşılığı yok. Oysa sanatçının karşılığa ihtiyacı var, alkışa ihtiyacı var, beğeniye ihtiyacı var, yazdığı kitabın okunmaya ihtiyacı var, yaptığı resmin seyredilmeye ve takdir görmeye ihtiyacı var. Ama birileri dedi ki halk anlamaz, sanat sanat için yapılır, halka biz anlatırız bunu. Anlamadı halk.
Evet.
Anladığı kadarıyla anladı.
Elbette.
Şimdi yani ülke yönetimlerinde de bu böyle oldu. Millet anlamaz. Biz millete öğretiriz, biz milletin yetkisini kullanıyoruz. Halka biz öğretiriz. Halka rağmen idare dendiği için sıkıntılar yaşandı. Şimdi yani özgürlüklerin biraz daha alanları genişletilirken tabii ki altını çizerek söylüyorum. Birbirimizi dikkate alarak, birbirimizin görüşlerini dikkate alarak inanç farklılıklarımız olabilir. Hayat tarzında tercih farklılıklarımız olabilir. Her türlü ayrılıklarımız olabilir. Ama bizi birleştiren bir unsur var. Türkiye'deyiz. Türkiye'liyiz. Bu topraklarda yaşıyoruz.
Tabii.
Bu toprakların hamurunda ortak bir mayamız var.
Beraber oluşturduğumuz geleneklerimiz var. Birlikte dikkate almak zorunda olduğumuz hassasiyetlerimiz var.
İşte bu hassasiyetler, evet, bu hassasiyetler anlamında acaba devletin yükümlülükleri var mı?
Bayraktır, vatandır ve arkasıdır yani.
Şimdi tabii devlet deyince yasal düzenlemeler de akla geliyor. Sizce buna ihtiyaç var mı? Burada hangi noktada Yusuf Tülün?
Elbette bakın, devlet kimdir devlet? Devlet sanal bir kavramdır. Devleti kim oluşturuyor? Bizler, bireyler oluşturuyoruz. Devletin vatandaşları oluşturuyor. Millet oluşturuyor, halk oluşturuyor, cumhur oluşturuyor. Ve sonra biz birlikte yaşamanın kurallarını ortaya koyup zaman zaman da gözden geçiriyoruz.
Evet.
Bunları yönetmeliklerde yansıtıyoruz, yasalarda yansıtıyoruz veya aramızda tartışıyoruz. Bu zamanın içinde ilmi gelişmelerle, bilimsel gelişmelerle, konjonktürel gelişmelerle, teknik gelişmelerle zaman zaman problemler oluşturuyor. Bunları revize ediyoruz.
Evet.
Yani ara sıra resetliyoruz. Ara sıra format atıyoruz bunlara.
Tabii. Tabii.
Bu da çok doğaldır, olması gerekendir.
Hı hı.
Ben burada biraz daha hoşgörü diyorum. Biraz daha birbirimizi anlama mecburiyetini hatırlatmak istiyorum. Saygı görmek istediğimiz kadar saygı gösterme mecburiyetimizi çok seviyorum. Her yerde söylüyorum. Bunu olmazsa olmaz kabulleniyorum. Gerçekten hoşgörü sınırlarımızı kendi özgürlük alanlarımızı genişletirken karşımızdakilerin de özgürlük alanlarını onları hoş görerek, inançlarıyla, farklılıklarıyla. Yani biz bakın Özge Hanım, biraz spora kayalım. Ben çok severim sporu da.
Evet, evet.
Fenerbahçeliyiz, Beşiktaşlıyız, Trabzonsporluyuz, Galatasaraylıyız, A takımı, B takımı, C takımındayız.
Evet.
Ama bu takımların oyuncularından oluşan milli takıma gelince bireysel olarak Fenerbahçe ile Galatasaray, Beşiktaş'la Trabzonspor falan karşılaşırken o futbolculara yeri gelir ağır hakaretler ederiz. Ama o futbolcu milli takımda bir gol attığı zaman aslansın, kaplansın der, havalara fırlarız. Fatih Terim, ben Galatasaraylıyım. Fatih Hoca, ben Fenerbahçeliyim, özür dilerim.
Sayın Tülün, müsaadenizi isteyeceğim çünkü İçişleri Bakanı Muammer Güler şu anda Ankara'da soruları cevaplıyor.
Olur.
Bir canlı yayınımız var.
Olur. Hay hay Sayın Bakanım benim.
Sayın Muammer Güler'i dinliyoruz, izliyoruz. İçişleri Bakanı Sayın Muammer Güler'in açıklamalarını canlı olarak yayınladık. Stüdyodaki konuğumuza dönelim. İlim Yayma Cemiyeti Genel Başkanı Yusuf Tülün'le birlikte izledik. Sayın Bakan meselenin, yani öğrenci evi tartışmasına ilişkin hem asayiş hem de güvenlik boyutuna ilişkin açıklamaları yaptı.
Hiç konuşulmayan yönlerini de izah etti yani.
Aynen öyle, işte terör yuvası olma ihtimali, elbette ki fuhuş tarafı, bütün bunları bununla ilgili çalışmaların yapılacağını ve genelgelerinde valiliklere gönderileceğini ifade etti.
Evet.
Biz sizin artık son sözlerinizi alacağız. Az önce yarım kalmış, dilerseniz oradan tamamlayın sözlerinizi.
Yok hayır, ortak değerlerimizi söylemeye çalışıyordum.
Evet.
Ben Fenerbahçeliyim ama Fatih Terim bir Galatasaraylı Herkesin kabul ettiği bir futbol devi olarak geldi imparator lakabıyla milli takımın hocası oldu.
Evet. Evet.
Hepimiz mutluyuz, hepimiz çok umutluyuz kendisinden, alkışlıyoruz. Hiç ayrışmıyoruz. Bizi buluşturacak harç noktasında olacak, bizi birbirimize beton gibi yapacak ortak özelliklerimizin hiç orada taviz verilmeden korunması lazım. Bu hassasiyetlerdir.
Evet.
Bunu da hep beraber hükümeti de, basını da, sivil toplum kuruluşları da, üniversiteleri de, gençlerimiz de, anne babalar da hepimiz dikkat etmek zorundayız.
Dikkat etmek zorundayız. Sayın Yusuf Tülün, çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Değerli katkılarınız için sevgiler, saygılar sunuyoruz. Ve sayın seyirciler, Akşam Ajansı'nda şimdi kısa bir reklam arası veriyoruz. Aranın ardından kaldığımız yerden devam edeceğiz.